Tokat mutfağından leylek giliği. Krebi için 2 çay kaşığı yaş maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, aldığı kadar un. Üzeri için pekmez, iri dövülmüş ceviz içi. Oda sıcaklığında sütümüz, mayamız, şekerimiz. Buyur.
İki çay kaşığı alacağız. Bir çay kaşığı alabilir miyim? Şöyle.
Yaş mayayı mı?
Evet.
Normalde ben krebe hiç şey koymuyorum, maya koymuyorum.
Bu farklı.
Koyan çok oluyor, evet.
Bu çok farklı. Önce şöyle iki çay kaşığı ayarınca yeterli.
Diğerinde kuru maya kullandın. Bunda yaş maya. Niye acaba?
Evet. <laughs> Yaş maya aslında daha güzeldir.
Ha? Ne özelliği var?
Böreklerde, hamur işlerinde. Kuru maya biraz daha pratik oluyor.
Şöyle, iyi mi?
Biraz daha koyalım. Tamam. Tamam, tamam.
2 çay kaşığı yaş maya, 1 tatlı kaşığı da şeker.
İki şeker.
Sütü de ölçelim.
İki.
Yerim seni ben. Nasıl tertemiz her yerleri.
Ay canım.
Tokat'ın meşhur dedik ya örtüsü, başörtüsü. Sen her yemekte değişik bir tane taktın. <laughs> Süper. Sezar bu Veni Vidi Vici var ya, geldik, gördük, yendik.
Gördük, yendik.
Tokat'a söylenmiş o.
Tokatlılar için.
Ben inanamadım duyduğumda.
Evet.
Allah Allah.
<laughs>
Sezar geçerken Tokat'tan geçerken bu sözü söylemiş. Çok meşhur bir laftır. Hakikaten sizin içinmiş meğerse.
Bir çorba kaşığı alalım. Tuzumuzu da bir çay tatlı kaşığı.
Hemen veriyorum.
Nursel'cim sen bana yardım et.
Vallahi mutfakta böyle bir yardımcı olduğunda çok daha işe yarıyor.
<laughs> Olmayınca olmuyor. <laughs>
Kıvamın nasıl? Daha devam ediyorum.
Biraz daha, <laughs> biraz daha un. Biz hem sohbet edip hem yaptığımız için.
Olsun, önemli değil.
<laughs>
Kaşığın hesabına kaçırdım ben. Kıvamını gösteririm.
Biz 2 su bardağına yakın un koyuyoruz.
Tamam.
Kaşık göz kararı şimdi yapıyoruz da normalde 2 su bardağı ayarınca.
Ay, kısık sesle söyleyeyim. İçeride hepsi komşu muydu? Hepsi.
Evet. <laughs> Canlarım onlar benim.
10 kişi falan var içeride.
<laughs>
Hepsinin elinde bir ikramlık. Ben dedim ya, komşu dediğim böyle olur.
Çok heyecanlılar.
Sessiz olun dedik. Şimdi sessizce oturuyorlar.
Sen. Ay.
Şimdi bunu dinlendirmek istiyorsun ya sen. Biz onlara baskın yapalım.
O sırada yapalım.
Çünkü çok o kadar sabırsızlıkla bekliyorlar ki.
<laughs> Dün akşamdan beri benden çok heyecanlılar. Heyecanla bekliyorlar.
Ya çok
Ellerinde ikramlarla gelmişler sağ olsunlar.
çok tatlı.
Çok iyi insanlar hepsi.
İnanamadım. Baskın basanındır deyip bastılar ellerindekilerle.
Çok şekerler. <laughs> Allah razı olsunlar. Hepsi birbirinden güzel insanlarımız.
Senle ilgili her zaman söylüyorum, her şey karşılıklı. Sen veriyorsun ki onlar da veriyor. Böyle evet.
Öyle onlar da verici. Hani tek taraflı da olmuyor bunlar.
Şimdi bu biraz biraz çoğalsın, hafif kabarsın istiyoruz.
Biraz kabarsın, dinlensin.
Üstünü şununla örteriz.
Örteriz.
Sonrasında da salona gidelim.
Evet, komşularım geldiler.
Kızları görelim. Sen çırparken ben, yani bence Tokat'ın elçisi olabilirim bu konuda. Tokat yaprağının üstüne tanımıyorum.
Çok memnun oluruz. <laughs> Çok güzel, çok.
Hani çok överim her zaman.
Zaten annem yaptı. Annemin bidonlarda kendi eliyle bastığı son, artık sezon bitti, son yapraklar.
Ağzım sulandı. <laughs> Ekşiyor, böyle şey oldum, bir yutkundum.
<laughs>
İncecik ya. Çok acayip güzel bir yaprağı var ve çok lezzetli oluyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Bu pekmez.
Şeker pancarı pekmezi.
Pekmezin.
Karışık çemenimiz.
Evet, bu çemen.
O çok lezzetli bir şey.
Evet, çok kokulu, bol kokulu.
Baharat kahvaltılıklarımız, kahvaltımız hep onunla. Yani onsuz bir kahvaltı ben çok sevdiğim için düşünemiyorum.
Evet. Bu da romanlara konu olmuş. Çok meşhur ceviziniz.
Ceviz, ince kabuklu cevizimiz.
Evet. Teşekkür ederim. Güzel böyle bir Tokat'ı da tanıtmış oldun bize. Oldu mu?
Nursel'cim bu oldu. Biz bunun üzerine kapatalım.
Haydi.
Dinlenmeye bırakalım.
O da kalsın.
Komşularımıza.
İstersen örtüyü batırmazsan.
Tamam, tamam olur. Daha iyi olur.
Yükselti yapsın şöyle.
Şöyle.
Çok az böyle bir 10 dakika dursun istiyoruz. Hadi gelin, baskın basanındır. Biz de onları basalım.
Evet. <laughs>
Geldik. Baskın basanındır.
Oo!
Siz baskın.
<laughs>
Siz de gelin. Sen oraya otur, ben buraya oturayım.
Komşularım gelmiş. Hoş geldiniz hepiniz de.
Hoş bulduk.
Ne denir? Ev alma, komşu al.
Bu şu al.
Her zaman söylerim. Yani böyle komşum olsun, 100 milyar borcum olsun. Biraz abartmış olabilirim ama <laughs> olmasın da.
Evet, senin gibi de bir kızımız oldu mu güzelleşir.
<laughs> Olmasın da o kadar borcumuz ama çok önemli.
Ama gerçekten komşuluk çok güzel burada. Dayanışma böyle.
Hakikaten. Gel. Bak neler yapmışım.
Ama Mehtap Hanım bir şey yapsın.
Yok.
Bir şey diyeceğim. Masa çok küçük.
Olur mu?
Küçük yani.
Evet, daha da sunumlarımız eksiktir.
Nasıl sığdıracağız hiçbir fikrim yok. Küçük dediğim, ben çok severim butik, yani böyle küçücük yerlere bayılırım.
Sıkışırız.
Daha sıcak soframız oluyor.
Daha sıcak.
Kim ne yaptı söylesin.
<laughs> Bunu ben yaptım. Bu Karadeniz'e ait.
Nerelisin?
Annem Karadenizli. Biz fasulyeyi haşlar, sonra mısır unu yumurtayla kızartırız.
Tamam. Bu kimin?
O benim. Ay Gül Hanım'ın.
Ne?
Ayşegül.
Pazı böreği. El yapması.
Şey gibi oldu. Ben yaptım. <laughs> Kuzu böreği. Bunu kim yaptı?
Bunu bizim gelin yaptı.
Nerede gelin?
Küçük kızımız var, onun peşinde dolanıyor.
Ha. Ne o?
Hengel. Bizim yine Tokat yöresine ait.
Sizin. O.
Hengelimiz.
Bu Fatma ablamız yaptı.
Fatma ablamın ketesi.
Benim kete.
Kastamonu ketesi.
Nerelisin sen?
Ben Kastamonluyum, Erzurum ketesi yaptım.
Kastamonu.
Sizlerin sayesinde böyle televizyonlarda seyrederek yöresel şeyler çok hoşumuza gidiyor.
Ay.
Ve gerçekten benim için dizi, film bir tarafa, siz bu yemek programı bir tarafa.
Teşekkürler. Ay yerim seni ben.
En azından
<laughs>
O ne?
değişiklik oluyor.
O?
Evet onu.
Onu
Bunu kim
Selmi
kim yaptı?
yaptı?
teyzemiz yaptı onu.
Onu işte yöresel dediğimiz
Misafirimiz.
Bu da bizim Akçakoca'nın yöresel tatlısı.
kocanın tatlısı.
Adı ne?
Melengüçe diye geçiyor.
Ay ben bunu yapmadım mı acaba? Hiç hatırlayamadım ne olduğunu.
Belki adı yapmamışsınızdır.
Şu.
Bu da Malatya yöresinin gönül <laughs>
Onu ben yaptım. <laughs> Kuru
Malatya.
güzel değişik bir çorba.
patlıcan, kuru patlıcan, kurutulmuş domates, biber onlarla yaptım.
Adı ne onun?
Nohutlu köfte deriz de.
Nohutlu köfte. Bat.
Bunu ablam yapmıştı. <laughs>
Helal. Ablan gitti.
Gitti.
Bu yaprakla yeniliyor değil mi?
Evet,
Hı.
Yaprakla yeniliyor.
Çok çok alıp elinle güzel
mutlaka böyle alıyorsun yaprağı, koyuyorsun
Bir de
güzel.
tuz.
somun, bizim somun ekmeklerimiz vardır, cevizli ekmeklerimiz.
Hı hı.
Onlarla birlikte yenir.
Bu da kimin?
Melek komşumun güzel tatlısı.
Hangi melek? Sen.
<laughs>
Şey çok hoşuma gitti. Hepsi sahipleniyor ya. Ben, ben, ben diye.
Ben. <laughs>
Vallahi alkışlıyorum ben böyle komşuları.
Canla başla çalıştılar çünkü hepsi de.
Helal olsun. Biz son yemeğe geçtik bu arada.
Emeklerine sağlık.
Var mı iftarda herkes burada mı?
Burada genelde kardeşim de geldi.
Tam masaya sığmamız önemli değil zaten. Hiç masaya sığamadık.
Yani. <laughs>
Önemli değil. Görüşürüz yine. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Buyur. Ben alıyorum ev sahibimi. Siz yine sessiz oluyorsunuz.
Biz artık tatlımıza geçiyoruz.
Hadi geçelim.
<laughs> Kolay gelsin.
Gel bakalım şekerim. Oh, havamız dağıldı. Tatam.
Evet, krebimizi
Çok o kadar çok kabarmamış ama fena değil. He?
o biraz da şeyde tavada güzel bir şekilde kabarır.
Tamam. Sorun yoksa benim için de yok.
Tamam.
Altını yakalım. Şurası en büyük.
Yakalım. Kettle'ımızı alsak mı? Biraz daha rahat hareket ederiz.
Alalım bence. Kamera da rahat görür.
Şöyle alalım. Malzemelerimizi şöyle koyalım. Elimizin altında.
Yer açalım kendimize.
Evet, kendimize yer açalım.
Hatta kaşıklığı bile alalım o tarafa.
Evet, bir kepçemizi alalım. O bize lazım olacak.
Şimdi incecik incecik krepler dökmeliyiz. Onu böyle şovlarla çevirmeliyiz.
Evet.
Ben çok güzel yaparım.
<laughs> Şimdi çok az ısındığı zaman
Tamam. Çok şanslısın.
neçe?
Komşuların yüzünden.
Ay çok çok iyiler. Allah razı olsunlar.
Hakikaten kaç yıldır buradasın sen?
3 sene oldu.
Onlar?
Onlar da çoğu bayağı bir eski. 18 sene olan var. 4 sene, 6 sene.
İlk geldiğin günü hatırlıyor musun? Böyle hani komşu ilk gelene böyle bir şeyler verilir ya böyle, öyle oldu mu?
Evet, ben de olmadı da çok böyle dağınık bir şekilde geldim. Son zamanlarda biraz taşındıktan bir iki hafta sonra bana çok iyi davranıp çok iyi komşuluk yaptılar. Allah razı olsunlar.
Hemen gelip hoş geldin demişlerdir.
Hemen geldiler.
Göz göz olması gayet bizim istediğimiz bir şey.
Kabarcıklar. Evet.
Şunu koyuyorum.
Onu alın artık.
Belki lazım olur, şöyle bırakayım.
Tamam.
Mesela bu koyulaşabiliyor yavaş yavaş. O zaman ben böyle süt eklerim her zaman.
Ben de genelde öyle yapıyorum da mayalı olduğu zaman kendi kıvamını buluyor.
Hı hı. Bunu burana al bence şöyle.
Şimdi yavaş.
Hadi bakalım. İlk her zaman bir şey olur.
Küçük mü yapacaksın?
Küçük küçük yapacağım.
Peki. Hiç yaymayacaksın öyle mi?
Yok.
Aa. Sen şimdi bunu ne yapacaksın yani? Hepsini tepsiye dizeceksin olduktan
Bunu çevirelim. Çok güzel kızardı.
Çok iyi oldu aynen. Ne yapacaksın tepsiye dizip?
Bunları daire şeklinde her tarafın etrafına tepsinin koyacağım. Bir de biraz da ortasına koyacağım. Sonra bizim o yöresel pekmezimizden üzerine gezdireceğim.
Pekmezinden.
Çikolata sosu döker gibi. Üzerine tamamen cevizle de kaplıyoruz. Muhteşem bir lezzet.
Tamam, şuradan tepsini alayım. Bütün krepler bitene kadar bu şekilde tepsiyi döşeyeceğiz.
Evet.
Sonrasında pekmez, sonrasında ceviz.
Böreğimiz pişmiş.
Müthiş.
Çok güzel. Nar gibi kızardı.
Vallahi bak çok yani şu anda ben nasıl görevlerim vardı benim eskiden. Ramazan olmasa şöyle koparıverirdim şurasından. Tebrikler ve bol cevizli olmasını çok sevdim. Kırt kırt kırt.
Haşhaşlı, cevizli.
Harika. Yemekler yavaş yavaş halloluyor. Ya çok beğendim krep yapmanı. Ya krep denmiyor buna, yanlış söylüyorum. Krep olunca evet incecik böyle şey olması lazım.
Krep değil. Leylek giliği
Bu bir tık daha kalın. Şimdi bunu böyle üst üste koyuyormuş. Diziyor böyle onu bir güzel. Daha biraz var. Bir bu kadar daha yapacağız.
yapacağız. Hamurumuzu bitireceğiz.
Aynen. Bana az gibi gelmişti o gözüme.
Gayet iyi. Tam tepsiyi doldurabilecek şekilde bir akşam iftarlık yetebilecek şekilde oluyor.
Haklıymışsın yani. Evet. Hı hı. Çok güzel oldu. Hakikaten.
Mehtap Hanım, Tokat kebabımız da pişti.
Ay kebabımız da geldi.
Ay ay ay.
Sıcağıyla.
Oh.
Allah!
Oh, muhteşem olmuş.
Ya ben size nasıl diyeyim ya?
Oh, suyuna bak.
Koku geçmeli kameralara diyorum.
Kendini nasıl bırakmış.
Hep diyorum bak.
Muhteşem.
İnanılmaz güzel olmuş.
Krebimizi yakmayalım bu arada. <laughs>
Eyvah eyvah eyvah. Şu sarımsakları ben ne yerim var ya. Güzel.
Oo, kendini bırakmış.
Güzel. Bravo.
İftar saatine kadar soğutmayalım.
Ustanın adı ne?
<laughs>
Ustanın.
Ustanın ismi Mehmet.
Sordun mu? Mehmet Bey, ellerinize sağlık. Çok teşekkürler. Dördüncü yemekteyiz. Bitiyor. Az kaldı.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Şunu artık alalım. Son hazırlıklar çünkü son krep. Bir de neyimiz vardı? Bacaklı çorbamız vardı.
Koyuyorum son krebimizi de
Nasıl denk getirdin? Nasıl yaptın hepsini? Bir tane bile elletmedi. Çünkü hepsinin hani büyüklüğü aynı olsun istedi.
simetrik şeklinde.
Eşin nasıl karşıladı başvurunu?
O da destekledi.
Aslında çok ümitli değilmişsiniz böyle.
Gel. Ben hiç değildim. Mutfağım küçük. Gelmezler diye düşündüm. Sonra beni aradığınız zaman çok mutlu oldum gerçekten.
Hmm.
Yani mutfağımın küçüklüğü de önemli değilmiş. Herkes başvurabilir.
Ya kesinlikle.
Her mutfağa da sığabiliyormuşsunuz.
Aynen öyle.
<laughs>
Eşin de çok misafirperver.
Çok.
Hakikaten kamera arkasında o kadar çok yardımcı oldu ki bize.
Çok iyi bir insandır. Allah razı olsun.
Çok çok memnun olduk. Çok sizinle tanıştığımıza.
Çok fedakarlıdır. Çok yardımseverdir.
Şey yapıyor mu? Özel günlerde falan böyle atlar mı?
<laughs>
<laughs> Nasıl konuya girdi? Ne?
15 senede ilk kez doğum günümde bir çiçek aldı.
Hacı Bey. Hacı Bey orada mı? Buyurun Hacı Bey.
Genelde Türk erkekleri <laughs> pek yapmazmış bunu.
Bunu Türkiye'nin önünde tartışalım. Bir daha ne yapıyor 15 senedir ne?
15 senedir ilk kez bir doğum günümde çiçek aldı.
Ne?
<laughs>
Neden? Ne, niye mesela?
Neden?
Mesela her bütün televizyonlar bağırıyor. Kadınlar çiçek ister. Hediye değil, <laughs> çiçek ister. Sürekli söylüyorlar.
Değil mi?
Kadınlar sürekli şikayet eder. Ya oradan ben de dur bir hala hatuna bir çiçek götüreyim niye demez bir erkek? Niye bunu söyletir kadına?
Başka zaman birkaç defa getirdim canım çiçek de. Yani doğum gününü kutlu.
Tabii bahçeden koparıyor papatya.
Tamam da bir dakika orada duracaksın.
Tamam. Özel özel bir çiçek ayrı ama şimdi.
Ayol ne alaka, para verse ne olur? Bahçeden kopardıysanız sözümü geri alıyorum. Bence daha en güzelini yapıyor.
<laughs> Kendisi söyledi, ben söylemedim.
Değil mi? Doğal mı?
Bence ne öyle paket paket böyle olmaz.
Hmm.
Bence yok. Yine bak gördünüz mü? <laughs> Yine mahcup oldum ya.
Yine eşim tarafına döndünüz hemen.
Ama yani en güzelini yapıyormuş ya. Baya zahmet edip uğraşıp sana çiçek topluyormuş. Kır çiçeği. Pardon da yani çok değerli. <laughs> Sözümü geri aldım.
Çok teşekkür ederim Nursel.
<laughs>
<laughs>
Sözümü geri aldım.
Tamam, ben de sözümü geri aldım.
<laughs> Şimdi buraya alalım krebimizi.
<laughs> Kreplerimiz bitti.
Kaşığını da al. Şöyle bir eşin için bol pekmezli şöyle şu tarafa gel böyle.
Bunu bir yarım saat 45 dakika bekletip iyice pekmezini çekmesi daha güzel oluyor.
Tamam.
İri de bir ceviz.
Evet. Onu da sen serpiştir Nursel'cim.
Tek şerbeti bu olduğu için bu az bile şu anda bu pekmez. Ben senin dökme isteğini anlıyorum.
Evet. <laughs> Çok güzel olacak şimdi.
İyice böyle yemesi lazım şerbetini.
Evet. Bol bol. Hiç şey yapmadan hepsini koyalım.
Evet. Ve iri iri. Hepsini koymayayım, biraz pekmez de gözüksün. Biz masaya kadar böyle yapalım.
Öyle mi? Tamam.
Sonra ekleyelim.
Yerken cevizimizi bol bol koyarız.
Kesinlikle. Evet.
<laughs>
Evet, işte bu kadar. Yıldız ailesine ben valla çok teşekkür ediyorum. Sağ
Biz
Biz teşekkür ederiz.
olsunlar.
çok teşekkür ederiz.
Bizi çok güzel ağırladılar.
Her zaman bekleriz inşallah mutfağımıza.
Misafir oldunuz. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun sizden de.
Tekrar bekleriz en kısa zamanda.
Gelirim. <laughs> Gelirim. Mutfağınızdan mis gibi yemek kokusu diyecektim. Ben şu an anons yapacaktım. Aha, oruç kafasına bakın. <laughs> Daha da çok var.
<laughs> Evet, bu kadar yemekler.
<laughs> Çok komik oldu şu anda. Demek istedim ki günün en mis kokan anı sunumlar gelsin. En sevdiğim çorba.
Oo,
İçinde nohutu, mercimeği, o bacak dediklerimiz eriştesi zaten. Soğanı. Ben bunun içine böyle arpacık soğan da çok yakıştırıyorum.
soğan. Evet, o da çok güzel oluyor.
Yaparsam onu çok böyle görüntüsünü seviyorum.
Bazen onu da yapıyorum. Bu şekilde de biraz daha pratik oluyor.
Tam istediğim gibi oldu böyle her şey gözüktü içinde.
Oo, evet.
Sen üstünü değiş. Ben de senin için masayı hazırlayayım.
Tamam.
Tamam mı?
Üstümüzü değiş.
Buyurun. Geldim. Merhabalar. Kayınço, he?
Evet, tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba. Sizi ilk defa izleyicimiz görüyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de gelin oluyorsunuz.
Evet, gelinleri oluyorum.
Evet. Başlamışsın. Çok teşekkürler. Maşallah maşallah sığmadık.
Oo, bir ben kalmışım herhalde.
Sen kalır mısın hiç? Gel. <laughs> Çok güzel olmuşsun. Ben ikinizin ortasına geçeyim.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün de benim en sevdiğim illerden bir tanesi Tokat'a ait yemekler yaptık. Aşkım benim.
Evet.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir tanesin.
Ellerine sağlık.
Çok tatlısın.
Senin de emeklerin var.
Bugün ne yemekler yaptık? Şöyle.
Önce bacaklı çorbamızı yaptık. Erişte, mercimekli, nohutlu, yöresel bir. Sonra tokat kebabı yaptık. Patlıcanlı, etli, güzel kuyruk yağıyla birlikte. Haşhaşlı, cevizli çöreğimiz, börek de diyoruz çörekte. Sonra leylek giliği, yine Tokat'ımızın tatlılarından birisi.
Arkadaşlarının yaptığı, komşularının yaptığı iftariyelikler, yemekler az önce saydık hepsini.
Arkadaşlarımın özel lezzetleri. Evet.
Bir de bizim iftariyeliğimiz var, olmazsa olmaz.
Evet.
Gelecek bir sürü komşu var. <laughs> Hakikaten hepsi bekliyor. Biz önce aile olarak veda edelim istedik. Siz önce bir şey söyleyin Ramazan'a özel.
Ramazan'a özel inşallah bu Ramazan'da dünyadaki savaşların bitmesini diliyoruz. Sokakta kalan insanların, evsiz kalan insanların evlerine dönmesini, mutlu mesut onların da Ramazan geçirmesini diliyoruz inşallah.
Amin.
Bütün insanlara barış getirmesini istiyoruz.
Çok güzel bir dilekti. Hakikaten teşekkürler. Sen?
Ben de tüm Müslümanların Ramazan'ın orucunu Allah kabul etsin diyorum. Nice güzel Ramazanlara inşallah.
Teşekkür ederim.
Tekrar buluşmak dileğiyle.
Çok güzel.
<laughs>
Mutfağınızdan misler gibi Tokat kebabı kokusu, masanızdan en sevdikleriniz. Tabii ki Ramazan boyunca biz ekranlarınızdan hiç eksik olmayalım. Nerede izleniyorsak afiyetler olsun. Hayırlı Ramazanlar.